Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize.
Evet, daha demin de aynı videoyu çektik ama ben yanlışlıkla videoda arkadaşımın adını söylediğim için gerçek adını e, tekrar çekmek zorundayız. Ve kanal ismi verdim arkadaşlar ben.
Biz kanal ismi, yani kanal ismi ben de vermiyorum kendi kanalımda çünkü kanalın ismini duyurmamak, yani duyurmak istemen olabilir yani.
Vereyim mi? Aynen arkadaşlar. Bu arada arkadaşımın sesini duyuyor musunuz? <laughs>
Ya umarım duyurlardır. Cülleyim mi acaba?
Biraz daha bağır bağır, biraz daha bağır.
Böyle iyi mi böyle? <laughs> Duyuluyor mudur?
Bence şimdi duyuluyordur. Biliyor musun, senin verdiğin bu bulut hediyesiyle ben video çektim.
İnşallah. Hadi bakalım başlayalım. Oo, aferin sana.
Ama silmek zorunda kaldım çünkü ödev vlog çekmiştim. Arkadaşlar bir dakika, siz duymayın. Evet arkadaşlar. Şimdi bugün ne yapıyoruz Fey? Neyse bir
Ben mi sana? Benim eskiden kanalımın adı şeydi zaten. Biliyorsun.
Hı hı. Aynen şimdi.
Yok, bilmiyorum. Evet.
Evet arkadaşlar, şimdi ne yapacağız?
Kim söylesin?
<laughs> Kağıttan çıkanı cevaplama, yani arkadaşımla benim aramdaki soruları ben yazdım ama daha demin arkadaşımla görüntülü konuşuyorduk zaten. Ona okuduğum soruları, bütün soruları uygun gördüğü için birlikte şey yapacağız, bakacağız. Evet, arkadaşımın kanalını bilmeyenler için de söyleyeceğim arkadaşlar. Neyse, bunu seçtim ben, şunu seçtim.
Önce kimin için seçtin? Benim için de sen seçiyorsun ya.
Sen, senin için seçmedim, kendim için seçtim çünkü bu seninle alakalı bir soru. Sadece seninle alakalı.
Ee,
Evet arkadaşlar, geçelim. Kimin gözü renkli? Zaten konuşmamızdan da anlamışsınızdır. Arkadaşımın gözü renkli tabii ki. Şu anda arkadaşım diyor ki bu kız video çekerken hiç durmuyormuş ya.
göz rengi,
<laughs>
göz rengi vermeyeceğim şimdi, nazar değer.
Evet, nazar. <laughs> Neyse, şunu seçtim. Şimdi bu senin için. Oo tamam, bu da tam benimle alakalı bir soru. Şu geldi.
Bence bu çok güzel bir soru. Arkadaşın ile tanışırken kim daha utangaç? Arkadaşlar ben küçükken bayağı utangaçmışım herhalde şu anda.
Sen e, sınıfta bir arkadaşımızla oynuyordum. İsmi vermeyelim.
Evet. Vermeyeceğiz. Şu anda kim bilir hangi kanalı izliyor ya da ne yapıyor kim bilir şu an.
E, ama ben, ben sonra annemden, çünkü benim hiç arkadaşım yoktu. Öğretmene şey yaptığım için geldim sana. Seninle oynamaya çalıştım. Sonra biz o kızla aramız bozuldu. İkimiz oynamaya başladık. <laughs> Çok değişik.
Evet arkadaşlar, biz nasıl tanıştık hikayesini yapalım mı? Ama arkadaşlar biraz böyle birkaç gün sonra şey yapabilirim, çekebilirim çünkü arkadaşım bir yere gidecek. Söylemeyelim gene otel ismi falan vermeyelim de.
Evet, belki videoda gel- Ama şimdi gideceğimleri söyledi de olsun Gökçe. Bu arada ka- e, kanalıma reklam yapabilir miyim şurada bir şey? Çünkü bir şey demem lazım.
Heh, tamam.
Kanalım hakkında.
Kanal reklamıdır.
Bu arada kanalıma e, bu ara bakmayı unutmayın çünkü bir birkaç e, üç günlük vlog gelebilir. Evet. Şak şak şak.
Üç gün boyunca vlog çekeceğim diyor arkadaşlar. Bence bunu kaçırmayın. Ben de senin kanalını kırk beş günlük takip ediyorum. <laughs> Evet, bu soru benim için en yakın arkadaşın ile ne zaman tanıştın? üç yıl önce tanıştım arkadaşlar. Evet. Evet ya, üç yıl bayağı, ama biz üç yılda birbirimizin her şeyini sorduk ama ya. Hiç bizde utanma falan.
Ya ben benim şu an aklıma seninle ilgili hiçbir soru yok çünkü hepsini biliyorum.
Evet. Senin için ge- Aa, kim daha hırçın? İkimiz de hırçınız. Doğruyu söylüyorum.
Ya ikimiz de hırçınız. Bir şey olduğunda hemen atlıyoruz.
Ama <laughs> hele ben, hele ben burcumdan dolayı arkadaşlar, herkesin burcuna göre bir şekli falan olur ya. Ben direkt dalarım. <laughs>
Ben de ondan sonra bir duygusallaşabilirim ama
Duygusallaşırım deyince zaten senin burcun belli oldu ama.
olsun. Ama yine de söylemeyeyim. Belki olmamıştır.
Ben ama başka burçlar da bence. Son iki soru. Bu benim yerime. Evet, bakıyoruz hemen. Hangi sorular kaldı ben de unuttum. İyi ki bu bana çıktı ya böyle. Hani ben senin kanalını söyleyeceğim ya ismini.
He, evet, iyi ki sana çıkmış.
İşte o soru bana çıktı. Yoksa sen benimkini söyleyecektin ve zaten benim kanalıma yükleyeceğiz bu videoyu.
İyi ki. Aynen.
Arkadaşının kanalının adı ne? Toca Life Vlog.
Vlog. Evet. Bu da
Arkadaşlar kısa bir kesit almamam gerekiyordu çünkü arkadaşım biriyle konuşuyormuş da. <laughs>
ablamın ismini söyledim. Abla ismini söyledim. Neyse işte ablamın ismini söyledim o yüzden.
Arkadaşının kanalının adı ne? Şuraya yazıyorum arkadaşlar. Bakın şunu yazacaksınız. Toca Life Vlog. Bunu yazacaksınız YouTube'a ya şunu. Durun bir dakika. Şunu yazacağınız ya.
Umarım çıkar Gökçe ya.
Şundan kolay bir şey var mı ya?
Bence abone olmalısınız arkadaşlar. Muhteşem videolarım var.
Ama sesin çıkmıyor işte videolarda.
Ben çünkü ses çıkarmıyorum. Ben Toca Life videoları çekiyorum. Evet. Toca Life sevenler gelsin kanalıma, çok güzel videolarım var bakın.
Toca Life'ı bilmeyenler çok. O da ne ya?
Hop. Gelin, çok güzel bir oyun. Muhtiş muhtiş. Evet ne?
Evet, sen bunu bana gerçekten sorabilirsin ve haklısın. Arkadaşının kanalını bir ay arayıp bulamadım ya. Bulamadım arkadaşlar ya.
Ya,
Ama benim suçum değil. Yazıyorum, doğru yazıyorum, çıkmıyor.
ya
Bana ne?
isim çok nadir bir isim hatta. Direkt bence çıkması lazım. Arkadaşlar neden çıkmıyor, taktiği falan var mıdır bilenler lütfen yani bir kanalıma gelip yorum yazsın benim kanalıma lütfen.
Arkadaşlar şu anda arkadaşımın sesi biraz az çıktı. Duymamış olabilirsiniz. Söylüyorum. Diyor ki e, Toga hani YouTube'da hani aratıyorsunuz ya bir kanalı.
Şey de kanalım.
İşte o kanal çıkmayınca ne yapabiliriz? Bunu bilenler var mı, ne yapabiliriz? Bunu bilenler arkadaşlar like atsın. Sonra benim kanalımın yorumları açık olmadığı için gitsin Toca Life Vlog daha demin gösterdiğim kanalın e, yorumlarına gitsin yazsın.
Evet lütfen.
Lütfen.
Lütfen. Gökçe bir şey diyeceğim ama benim kanalım çıkmıyorsa nasıl gidecekler kanalıma?
Ama senin kanal arkadaşlar çıkmazsa kanala çok kusura bak bakmıyoruz.
<laughs> Neyse.
O zaman ne yap biliyor musun? Neyse bunu sonra konuşalım. Akşam konuşalım.
Akşam konuşmayalım. Akşam ben valiz hazırlarım. Şimdi konuşalım hemen.
Tamam işte hani şey yapacağız ya. Ay ben şu anda videodayım arkadaşlar, bir dakika. Evet arkadaşlar, kısa bir ara boyunca biz konuştuk. Evet.
Evet. Evet.
Öncelikle hatırlatmamı yapıyorum. Bu bir benim kanalımın reklamıdır arkadaşlar. Lütfen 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 Toca Life Vlog'a abone olunuz. Evet arkadaşlar, bu
Ben de bir reklam yapabilir miyim şimdi?
ne?
Ben de bir reklam yapabilir miyim şimdi?
Evet yap. Reklam yapıyorum.
Arkadaşlar lütfen Gökçe Balımın Oyunları kanalına da lütfen lütfen abone olun. Ne olur.
Evet arkadaşlar, bu videomdan da bu kadar olsun. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın.